Sevgili dostlar selamlar. Ya şehri Ramazan diyerek başlayalım söze. Mübarek Ramazan-ı Şerif ayı ile ilgili bir değerlendirme yapalım. Evet, Ramazan ayı 11 ayın sultanı, ilahi kelam Kur'an-ı Kerim'in indirildiği ay. 1000 geceden daha hayırlı Kadir Gecesi ile şereflenen ay. Ramazan ayı gelince evlerimiz, gönüllerimiz şenlenir. Onu evimizin en güzel misafiri olarak ağırlarız ve daha sonra geçip gider. Bir de bu mübarek ayın ruhlara hitap eden yönüyle ilgili değerlendirirsek, Yaradan ilahi kelamında Allah sabredenlerle beraberdir veya siz az şükrediyorsunuz ifadesiyle aslında bu aya özel de önemli mesajlar bize veriyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam, iman iki kısımdır. Yarısı sabır, yarısı şükürdür. Din nedir diye soran bir sahabiye, din samimiyettir ifadeleriyle aslında hayatımızın sabır ve şükür telakkisinden ibaret olduğunu, bu iki kavramın hayatımızın merkezinde olması gereken kavramlar olduğunu ifade etmektedir. Ramazan ayı da bu iki kavramı belirgin bir şekilde öne çıktığı ve hayatımıza belirgin bir şekilde nüfuz ettiği müstesna aydır. Sevgili dostlar, dolayısıyla gelin sabır, şükür ve samimiyet kavramlarını Ramazan ayında hayatımıza kök salacak şekilde belirginleştirip geleceğimizi, hayatımızı güzellik üzerine şekillendirelim.